Remzi Özdemir, iki Temmuz iki bin yirmi iki, Yeniçağ. Yazık değil mi bu ülkeye? Gerçekten çok yazık. seksen milyonluk ülke alev alev yanıyor. Şimdi diyeceksiniz ki Türkiye'nin nüfusu seksen milyon değil, seksen dört milyon. Doğru, seksen dört milyon ama bu yangında malı canı yanan seksen milyon insan. O dört milyon kişi bu yangından faydalanan kişi. Şöyle düşünebilirsiniz, orman yanıyor ama birileri seviniyor. Çünkü yanan ormanın yerine lüks villa ve beş yıldızlı otel yapacaktır. Bugün Türkiye'de yaşanan aynen böyle. Bu yangında emek ucuzladı. Enflasyon nedeniyle insanlar karın tokluğunun bile altı bir ücretle çalıştırılıyor. Asgari ücret bugün artırılıyor ama bir ay sonra hiç alım gücü kalmıyor. Bu yangının adı enflasyon. yüzde yetmiş üç enflasyon ne demek biliyor musunuz? seksen milyonluk halkın fukaralık çukurunun en dibine gitmesi demek. Amerika'da enflasyon yüzde sekiz oldu diye kıyamet kopuyor. Almanya'da sekiz oldu, bizim Almancılar isyan etmeye başladı burası çok pahalı diye. İyi de resmisi bile yüzde yetmiş üç olan bu ülkede bizler ne yapalım? Bakın bir hafta sonra Kurban Bayramı ve insanlar artık ne kurban alabiliyor ne de memleketine gidebiliyor. En ucuz uçak bileti dokuz yüz seksen dokuz lira. En yakın mesafe otobüs bileti dört yüz lira. Milyonlarca insan çoluğuna çocuğuna bu bayram hiçbir bayramlık alamayacak. Nerede bayram öncesi piyasadaki hareket? Çıkın etrafınıza bir bakın. Bayram hareketi var mı? Gidin Mısır çarşısına ve etrafına, Arap turistten başka bir şey yok. Kim gidip Eminönü'nden bir kilo peynir alabiliyor? Daha iki ay önce kilosu otuz dokuz lira olan beyaz peynir şimdi yüz on lira. Kimin maaşı yüzde yüz arttı? Peki bu ülke neden yanıyor? Tek bir adamın inadı uğruna bütün devletin aklını yitirmesi ve bu inadın altını doldurmak için yaptığı çabadan dolayı. Geçen hafta şirketlerin dövizlerine yönelik yapılan operasyon borsada sert satışa neden oldu. Türkiye'den daha çok para çıkışına neden oldu. Artık kimsenin Türkiye'den umudu kalmadı. Umudu kalan seksen milyonun dışında kalanlar ve halen Almanya'da yaşayıp da Almanya bizi kıskanıyor diyen bir avuç Almancı. Hiç kimse kusura bakmasın ama halen bu yangına enflasyon tüm dünyada var, hükümet ne yapsın diyenler büyük bir vebal altındasınız. Her gece yatağa aç giren ve bu bayramı mutsuz yaşayan binlerce çocuğun vebali üzerinizde olacaktır. Yazık bu ülkeye, hem de çok yazık. Remzi Özdemir.